Ülke ve halk olarak yoksullaştık.
Esfender Korkmaz, on üç Temmuz iki bin yirmi beş, Yeniçağ.
Küreselleşme ve bu sürece damgasını vuran finansal sistem ve uygulanan parasalcı yani monetarist politikalar insanlığa büyük zarar verdi. A. Dış fazla veren ülkeler zenginleşti. Dış açık veren ülkeler yoksullaştı. B. Teknoloji üreten ülkeler kazandı, üretmeyenler kaybetti. Ülkeler arası kalkınmışlık farkı arttı. C. Tüm ülkelerde gelir dağılımı bozuldu. bir. Cari açık veren ülkeler kaynak kaybetti ve yoksullaştı. Dünyada cari fazla veren ülkeler zenginleşti. Söz gelimi Çin'de bin dokuz yüz seksen yılıyla iki bin yirmi üç yılı arasında milli gelir dolar enflasyonuna göre düzeltildiğinde reel olarak on yedi virgül üç kat, Güney Kore'de aynı dönemde reel olarak beş virgül yirmi beş kat arttı. Buna karşılık cari açık veren Türkiye, Brezilya ve Meksika gibi ülkelerde daha az, yüzde üçün altında arttı. Ekrandaki tablo. Not: bin dokuz yüz seksen ile iki bin yirmi üç arasında A B D'de enflasyon üç virgül altmış sekiz kat artmıştır. Türkiye, iki bin üç ile iki bin yirmi üç Mayıs arasında geçen yirmi iki yıl beş ayda yedi yüz kırk dört virgül dört milyar dolar cari açık verdi. Yani dış ekonomik ilişkilerden dolayı bu kadar kaynak kaybettik. Ülkemiz bu kadar yoksullaştı. Bu yirmi iki yıl beş ayda her birimizin sekiz bin yedi yüz elli sekiz dolar yani yaklaşık üç yüz elli bin lira kaybı oldu ve yoksullaştık. Türkiye'de zengin-fakir farkının açılması yani gelir dağılımı bozulması ülkenin yoksullaşmasına neden olmaz. Çünkü gelir dağılımının bozulması milli gelir içinde bir transferdir. Gelir ve servet ülke içinde kalır. Bir başka iktidar gelir dağılımını düzeltici sosyal politikalar uygular. Zaman içinde gelir dağılımı düzelir. Ama bir ülkenin dış ekonomik ilişkilerde kaybetmesi ve farklı yollardan yurt dışına döviz çıkışı ve beşeri sermaye çıkışı, yani beyin göçü, ülkenin yoksullaşması demektir ve telafi edilemez. iki. Küreselleşme ülkeler arası kalkınmışlık farkını daha çok artırdı. Dijital teknoloji üreten ülkeler kazandı, diğerleri kaybetti. Söz gelimi, Türkiye'de en pahalı bir fon fiyatı on yedi ton buğday fiyatına eşittir. Türkiye'nin toplam ihracatı içinde ileri teknoloji ürünlerinin payı yüzde üç virgül dörttür. Küreselleşme ile sermaye hareketleri hızlandı. Buna karşılık emek hareketleri tersine kısıtlandı. Sermaye ihraç eden ülkeler kazandı. Küresel düzeyde finansal sektörle reel sektör arasındaki denge, reel sektör aleyhine bozuldu. Sermaye piyasasında spekülasyon arttı. Çin gibi doğrudan yabancı yatırım sermayesi çeken ülkelerde istikrar sağlandı, Türkiye gibi kısa vadeli portföy yatırımları çeken ülkelerde istikrar bozuldu.
üç. Türkiye'de gelir dağılımı aşırı bozuldu. Bazı ülkelerde gelir dağılımı bozulsa da en düşük gelirin de satın alma kapasitesi geçinmek için yetebiliyor. Ama Türkiye'de asgari ücret, emekli ücretleri asgari geçim seviyesinin altında kaldı. Türkiye'de iki bin on yılına kadar gelir dağılımında düzelme oldu ve fakat iki bin on sonrası gelir dağılımı hızlı bozuldu. Aşağıdaki grafikte Gini katsayısı büyümesi gelir dağılımının bozulduğunu gösteriyor. Göreli yoksulluk oranının artması da yoksul sayısının arttığını gösteriyor. Halkın okuduğu resmi verileri ekonomi yönetimi okumuyor mu? Deva Partisi Milletvekili Elif Esen, mecliste iki bin bir yılında en düşük emekli maaşı asgari ücretin yaklaşık bir buçuk katıydı, bugün ise asgari ücretin yaklaşık yarısı kadardır diye çarpıcı bir açıklama yaptı. Ancak meclisteki tepkilerinden anlaşıldığı kadarıyla siyasi iktidar ve ortağı okusa bile gelir dağılımı ve yoksullukla ilgilenmiyor.
Profesör Doktor Esfender Korkmaz'ın
Ülke ve halk olarak yoksullaştık.
yazısının seslendirmesini dinlediniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.